Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz.
Ben de konuğumuza hoş geldiniz.
Bulduk.
O sırada kulaklığımı takıyordum da
Çok sağ olun.
Ha.
rejiyle bağlantıyı koparmayalım istiyorum.
Doğru.
Ha?
Evet, yani iletişim halinde olmak lazım kesinlikle.
Evet, değil mi? Siz daha iyi bilirsiniz organizasyon işlerini kullanıyor musunuz siz de, değil mi?
Mecburen ya telefonla ya başka şeylerle iletişim halinde oluyoruz organizasyonlarda.
Sizin işinizin bir parçası. Sizi çok tanıyan var ama izleyicilerimiz için kendinizden biraz bahseder misiniz?
Kesinlikle.
Biz sizi nasıl bilelim?
Mehmet Yıldırım ben. Reklam işleri yapıyoruz.
Hı hı.
Ağırlıklı üretim alanda bir işimiz var. Sektör anlamında. Ayrıca sosyal sorumluluk anlamında ÇESİAD diye bir derneğimiz var. Kısa adı ÇESİAD, uzun adı Çorumlu Eğitimci Sanayici İş Adamları Derneği diye bir derneğimiz var. O derneğin uzun dönem başkanlığını yaptım. Şimdi onursal başkanıyım o derneğin. O dernekte ne yapıyoruz? Genelde öğrenci okutuyoruz. Üniversite okuyan öğrencilerimiz var. Onlara burs sağlıyoruz.
Harika.
Sonra sağ olsunlar onlar mezun oluyorlar. Mezun olduktan sonra tekrar burs vermeye başlıyorlar. Ve derneğin de yönetimine katılıyorlar. Şu anda yönetim kurulu üyelerimizin yarıdan fazlası mezun öğrencilerimiz. Şu anda da o derneğin onursal başkanıyım. Onun dışında başka başka faaliyetlerimiz de var tabii ki. Onu yine konuşuruz ilerleyen
Evet,
Tebrik ediyorum.
süreçte hep birlikte.
sizi böyle bu son zamanlarda özellikle moda ve müzik organizasyonlarında adınızı çok fazla duyuyoruz. Bu organizasyonlar neyi hedefliyor? Neler yapıyorsunuz burada?
Fashionet Müzik Show organizasyonumuzun adı. Burada tabii ağırlıklı modacılarımızı tanıtmak istiyoruz.
Hı hı.
Yani orada da biraz sosyal sorumluluk projesi anlamında çalışıyoruz. Daha yeni yeni piyasaya çıkan kadın modacılarımıza destek olmak istiyoruz.
Ne güzel.
Onları destekleyerek hem ülkemizde tanıtmak istiyoruz onları, hem de uluslararası alanda da yol kat etmek istiyoruz. Oralarda da tanıtmak istiyoruz. O vesileyle Fashionet Müzik Show'ları geliştirdik. O şovumuz devam ediyor şu anda.
Çok güzel. İsmi de çok güzel değil mi? Fashion and Music Show.
Evet.
Evet.
Bir de az önce bir girişimci olarak da kendinizi bize tanıttınız, ne kadar güzel. Hatta sosyal tarafından da bahsettiniz. Yeni yani gençleri de girişimci olmak ve onlara iş sağlamakla ilgili. Biz tabii hem iki kadın olarak bunu çokça dile getiriyoruz. Hem kendi sosyal medya hesaplarımızdan.
Aylin çok seviyor özellikle.
Evet, çalışan, ayakları yere basan güçlü kadınlar olmak önemli diye sizin özellikle böyle bir alanınız var.
Evet.
Neler yapıyorsunuz kadın girişimcileri desteklemek adına?
Onlarla ilgili biz tabii daha yeni atılmış, yani işte atölyeden modacılığa geçmiş, üretime ayak basmış, özellikle kadın modacılarımızı hem ülke içinde, tabii ilerleyen süreçte onu da konuşuruz, hem de yurt dışında onların tanıtımını sağlayarak onları daha da geliştirmek istiyoruz. Yani Katkı anlamında, yani onlara katkı sağlamak istiyoruz. Onlar da tabii ki vizyonlarını genişletiyorlar, üretim ağlarını genişletiyorlar, sistemlerini büyütüyorlar. Burada da bizim katkımız oluyor.
Destek oluyorsunuz.
Onlara destek olmuş oluyoruz.
Onların en çok ihtiyacı olan şey zaten.
Tabii ki kesinlikle,
Biz iki kadın olarak da buna teşekkür ediyoruz, değil mi?
kesinlikle ve
Evet.
Didem çok
öyle olması gerekiyor. Yani kadınlarımızın güçlü olması gerekiyor. Ayaklarının üzerinde sağlam basmaları gerekiyor. Ben de seviyorum böyle güçlü kadınlar olması beni mutlu ediyor
ne güzel.
Ben bunu çok
kesinlikle.
Ediyoruz sizi.
aşırı seviyorum çünkü kendi mesleğim oyunculuk ve sunuculuk da yurt dışında olduğum için buna bir süre ara verdiğimde yurt dışında influencerlık yapmak zorunda kaldım bir meslek olarak.
Teşekkür ederiz.
Bunu da çok sevdim. Bu sırada tabii bu meslek olunca kadınlarla ve kadın girişimcilerle çok iç içe bulundum. Ve biliyorsun hani biz böyle bir hani tanıtımlar yapıyoruz Aylin ama ben her ay mutlaka bir kadın girişimcinin hem sayfasını paylaşırım, hem ona destek veririm, hem de onun yaptıklarını ön plana çıkartırım.
Harika.
Bunu gerçekten seviyorum. Bu yıllardır var. Aylin de keza böyle kadınlarla ilgili ve bir güç hissettiği zaman konuşmayı ve bununla ilgili destek vermeyi de çok seviyor. Görüyorum ki siz de bunu yapıyorsunuz.
Bizim için de kıymetli.
Evet, bizim için çok değerli bir şey.
Evet.
Biz önce iki kadın, evet iki kadın
Ki bir beyefendinin bunu yapıyor olması da ayrı bir kıymetli.
Kesinlikle.
olarak biz size bunun için öncelikle çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Gerçekten kadınların ön planda, son yıllarda ön planda olduğu ve daha çok konuşulduğu yıllardayız ve bu gerçekten sesimizi duyurmak adına duyulmayan, konuşamayanları burada duyurabildiğimiz için Aylin'le biz ayrıca seviniyoruz. Şimdi bu mesela oluşumlar burada hani bu destekleri yapıyorsunuz ya, mesela yurt dışında da bu organizasyonlar olacak mı? Herhangi bir planınız var mı? Orada da mesela bizim vatandaşlarımız var diğer ülkelerde de.
Tabii tabii.
Neler düşünüyorsunuz?
Yani sadece orada değil, buradan da oraya. Şu anda biz Berlin Fashion Week çalışıyoruz. Amsterdam Fashion Week çalışıyoruz.
Harika.
Sonrasında Londra, Dubai, Paris, Milan. Hepsi olacak yurt dışı olarak. Şu an arkadaşlarımız çalışıyor, o altyapıyı kuruyorlar. Tabii burada mümkün mertebe buradan götüreceğiz modacılarımızı. Yani yine kadın modacılarımız olacak ağırlıkta. Ama yurt dışından da alabiliriz. Yani o ülkelerdeki Türk modacılarımız da var mutlaka. Onlardan da destek alacağız. Onları da projenin içine dahil edeceğiz. Ama amacımız mümkün mertebe Türkiye'den modacı götürmek. Yani Türkiye'den yurt dışına onları götürmek, yurt dışına tanıtmak Türk modacılarımızı.
Çok güzel. Hem destek hem vizyon kazandırmak için çok çok
Evet.
Evet.
kıymetli bir şey.
Kesinlikle.
Peki moda ve müzik nasıl bir araya geldi? Nasıl bir konsept oluyor bu yaptıklarınız?
Şimdi tabii bu defile yaptığımızda dedik ya sadece defile olmasın. Yani Şarkıcılarımıza da destek olalım dedik. Ve şimdiye kadar işte Demet Akalın, Serkan Kaya, Yusuf Güney, Banu Zorlu böyle sanatçılarımızı da dahil ettik bu projelere. Bundan sonra da dahil etmeye devam edeceğiz tabii sanatçılarımızı. Defile esnasında daha eğlenceli hale getirmek istedik defileyi. Yani şimdi ara oluyor mutlaka, işte kıyafet değişimleri oluyor. Bu arada dedik bir müzik olsun, bir şarkı okunsun, insanlar daha da eğlensin, mutlu olsun, keyif alsın istedik.
Müzik çok güzel.
O amaçla Fashionet Müzik Show, yani hem moda hem müzik ikisini bir araya topladık. Daha da bir keyifli oldu ve devam ediyoruz ve etmeye de devam edeceğiz inşallah.
Çok iyi. Bir de bu arada duyduğum kadarıyla Ekim ayında bir organizasyonunuz daha var Mardin'de.
Evet,
Mardin biliyorsunuz çok özel bir şehir aslında doğal dokusu ve tarihi bakımından.
kesinlikle.
Oradaki organizasyon nasıl bir organizasyon olacak? Bir amacı var mı? Ya da orayla ilgili anlatmak istediğiniz bir şey var mı?
Bizim şimdi Fashionet Müzik Show'daki bir amacımız da ülkemizi de tanıtmak. Şehirlerimizin tarihi yerlerini tanıtmak, tarihi şehirlerimizi tanıtmak. Mardin'le başlamak istedik. Çünkü Mardin gerçekten müthiş bir tarihi var, müthiş bir dokusu var. Daha önce işte Cemil İpekçi gibi duayen modacılarımız orada defileler yaptılar. Orada yapalım istedik önce. Sonrasında başka illerimiz de olacak. İşte Kapadokya olacak, Urfa olacak, Adıyaman olacak, Diyarbakır olacak. Ben Çorumluyum. Çorum'da planlıyoruz. Çünkü Çorum'da da Hitit uygarlığı var. 7000 yıllık bir uygarlık. Çok eski bir tarih. Hitit uygarlığıyla Firavun uygarlığı yani Mısır'daki aynı dönemde yaşamışlar. Gerçekten çok eski. Ama insanlarımız bunu tanımıyor, bilmiyor. Bu tarihleri okumuyorlar ya da haberleri olmuyor.
Bilmiyorum.
Biz bu vesileyle belki tanıtıma katkı sağlarız diye düşünüyoruz. O amaçla yola çıktık. Mardin'den bu işi yapacağız nasip olursa. Ekim ayında 24-25 Ekim'de sizleri de bekleriz müsait olursanız.
Çok güzel ki sosyal medya hesaplarından Mehmet Bey'e de ulaşabilirler.
Biz de inşallah, evet.
Girişimciler, burada bulunmak isteyenler, bu platformda yer
Evet. Tabii.
Aylin biliyor musun?
almak isteyenler.
Mehmet Bey'in bir özelliği daha var. Bilmediğim bir şey size söyleyeyim sevgili izleyicilere de. Mehmet Bey aynı zamanda siz bir filme de imza atmışsınız. Sinema filmine.
Evet.
Yapımcılık da yapıyorsunuz.
Yapıyoruz. Evet. O taraf.
Hala yapıyor musunuz? Devam edecek mi yoksa o bir böyle bir yapıldı kaldı mı?
Yapıyoruz. Yok yok, biz şu an 4 tane film yaptık. Bahtiyar Bahtıkara, Aile Hükümeti, Eyvah Tatil, bir de Bal Kaymak. Sonradan Bal Kaymak'tan geri çekildik ama o filmlerimiz oldu. Aile Hükümetimiz şu an dönüyor.